Aldım. Hadi bıraktı. Hadi, evet. Hadi be. Yine bıraktı. Hadi. Hadi. Evet. Aldım. Aldım. Evet. Hadi. Aldım. Hadi. Evet, inmem lazım. Hop. Evet. Hadi. İyi kafa vuruyor ama. Of. Henüz su çok bulanık. Henüz göremedim. Kalamam da biraz sık gibi. Biraz daha gevşeteyim. Heh. Aslında şu tarafa geçsem daha iyi gibi. Of. İşte basacak yer olmayınca. Heh. Evet. Yapma. Hadi. Hadi. Daha göremedim henüz. Hadi. Görebilsem. Evet. Mecbur yoracağım. Umarım kaçırmam.
Oo, iyi güzelmiş. Maşallah maşallah. Çok güzel. Süper bir balık maşallah. Maşallah. Hadi nasip. Kaçırmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok süper bir balık. 10 numara bir balık. Yoruldu iyice artık. Bu şekilde çıkarmam lazım. Maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Yorulsun, yorulsun. Yorulsun. Arkadaşlar şu an göremiyorsunuz ama su bulanık olduğundan emin olun çok iri bir kasna. Eğer ki yanlış görmediysem iri bir balık ama kasna, evet. Kasna. Çok güzel bir kasna hem de. Çok iri bir kasna. Evet. Maşallah. Nasıl çıkaracağım? Henüz bir yer bulmadım çıkarabilmek için ama şurası daha uygun gibi. O tarafa geçeyim ben. Şurası daha uygun gibi. Artık kirlensem de bassam da düşsem de of. Hadi gel. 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 Hadi ya Rabbim. Çıkarabileceğim yer yok. Kayıyorum, düşüyorum. Kaçırırsam çok üzülürüm. Çok çok üzülürüm. Şöyle battım iyicene. Üstüm başım battı. Mühim değil. Bu balığı çıkarayım da hiç mühim değil. Hiç mühim değil. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi. Hadi gel. Gel biraz daha. Dur. Tam uçta tutuyor kanca. Evet. Maşallah. Maşallah. Ah. Oh. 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 Maşallah. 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 Maşallah yavrum benim. Oh. Çok iri, çok çok iri. Oh.
Ay. Oh. Evet. Maşallah. Maşallah. 2,5-3 kilosu rahat var. 2,5-3 kilosu rahat var bu balığın. Şu penseyi bulsam. Hani penseyi ne yaptım ben? Nereye koydum penseyi ya? Hatırlamıyorum ki. Küçük göze mi koydum? Evet. Hadi. Evet. Maşallah. Değdi. O kadar uğraştırmasına değdi. Sığdırabilirsem kameraya. Şimdi evet. Oh, çok